Elazığ Merkez ilçe ve mahalle muhtarlarına yönelik aile okulu kursu düzenleniyor. Kursla öğrencilerin ailelerine ulaşarak eğitime dahil etmek amaçlanıyor. Bu kapsamda mahalle muhtarlarına verilen eğitimle kendilerinden ailelere ulaşma noktasında destek bekleniyor.
on sekiz on dokuz Ocak tarihlerinde verilmek üzere Elazığ Merkez, YAZIKONAK, AKÇAKİRAZ, YURTBAŞI Mahalle Muhtarlarıyla Merkez Köy Muhtarlarına Aile Okulu kursu düzenleniyor. Kurs Öğretmen Sıdık Avar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Konferans Salonu'nda veriliyor. Bu kapsamda Öğretmen Sıdık Avar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Konferans Salonu'nda açılış programıyla kurs başladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nca başlatılan Aile Okulu projesi Elazığ'da İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde Halk Eğitim Merkezlerince yürütülüyor. Kursun açılışına Elazığ Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar ve muhtarlar katıldı. iki yüz muhtar Elazığ Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı kurs programına alındı. Muhtarlara ilk eğitim aile okulu, trafik, ilk yardım eğitimi, çevreyle ilgili farkındalık eğitimi olmak üzere dört konuda eğitim verilecek. Elazığ Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kenan Tabar, bakanlığın bu eğitimlere büyük önem verdiğini söyledi.
Biz bu eğitimleri okullarımızda velilerimize yönelik başlattık. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı başından itibaren. Bakanlığımız bu uygulamaya çok önem veriyor. Milli Eğitim Bakanımız, İl Milli Eğitim Müdürümüz her türlü destekleriyle biz bu kursları ilimizin tüm okullarında, mahallelerinde yaygınlaştırdık ve ikinci yarı yıl itibariyle de artarak devam ettiğine sizler de şahit olacaksınız. Yine Cumhurbaşkanlığımızın genelgesiyle İçişleri Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü İşbirliği Protokolü ile bu eğitimin muhtarlarımıza da verilmesi amaçlandı.
Kenan Tabar, muhtarlardan köy okullarında açılacak olan kurslar konusunda da destek beklediklerini dile getirdi.
İnşallah bu programımız faydalı olur ama ben hem istifade etmenizi hem de bu kursların sonraki planlama sürecinde e, vatandaşlarımızı, velilerimizi halk eğitim merkezlerine yönlendirmenizi e, sizlerden istirham ediyorum. Kapalı köy okullarının açılması için çalışmalar başlatıldı. Bizler de İl Milli Eğitim Müdürümüzün desteğiyle, gayretiyle, bize olan desteğiyle birlikte köylerimizde kurslarımızı açtık. Köy yaşam merkezlerimizde ve bunları arttırarak devam ettireceğiz. Bu konuda köylerden de talep gelmesi halinde kurslarımızı açacağız. Köy okullarında kurslarımızı açacağız. Sizlerden o konuda destek bekliyoruz.
Dışa bağımlılığın arttığı süreçte aile okulunun önemli olduğunu dile getiren İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, amaçlarının öğrencilerin ailelerine ulaşarak bu eğitime dahil etmek olduğunu ifade etti.
E, değişen süreçlerde artık E, öğrencilerin korunması, ailelerin korunması veyahut da işte dışa bağımlılığın çok arttığı, özellikle yani dışsal etkilerin çok arttığı, işte teknoloji, e, televizyon, internet, bunların çok yaygın olduğu ortamlarda hem ailenin hem de öğrencilerin dolayısıyla buradan etkiyle öğrencilerin korunması çok kıymetli bir konuma geçti artık. Bu sadece belli dönemlerde ayıracağımız bir vakitle sınırlı kalmamalı ve hayat boyu her yaşa yaygınlaştırılmalı. O nedenle Milli Eğitim Bakanlığımızın almış olduğu önlemler, tedbirler kapsamında işte aile okulu çok kıymetli. Çünkü burada bizim birinci önceliğimiz tabii ki öğrencilerimizin ailelerine e, ulaşıp onları paydaş olarak alarak bunu birlikte yürütmek.
Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, topluma zarar verecek alışkanlıklarla ilgili devletin bütün kurumlarının seferber olduğunu, bu noktada muhtarların desteğinin önemli olduğunu kaydetti.
E, topluma zararlı olabilecek alışkanlıklarla ilgili e, devletin bütün kurumları seferber olmuş durumda. İçişleri Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımız, diğer bakanlıklarımız e, koruyucu, önleyici bir şekilde veyahut da işte bu maddelerin, e, çocuklarımızı zehirleyen maddelerin girmesinde, ülkemizde satılmasında, erişiminde ciddi anlamda e, bir güvenlik mücadelesi var. Ama bir diğer mücadele de bilinçlendirme mücadelesi olmalı. Buradaki e, etki değerine en sahip kişiler olarak sizlerin desteği e, çok kıymetli.
Yiğit ayrıca Elazığ eğitim alanında yapılacak olan yatırımlarla ilgili de açıklama yaptı.
İlimizde ciddi anlamda eğitim yatırımları aldık malumunuz. Son e, altı ay içerisinde de bunu faaliyete geçirdik. E, bu yıl yatırım programımız içerisine e, ilk aldığımız süreç içerisinde bir buçuk milyara yakındı bu. Güncelleme değerleriyle bu artık bir nokta sekiz milyara kadar ulaşıyor. Çünkü inşaat değerlerinin güncellenmesiyle birlikte. Bu bizim Elazığ'ın son dönemlerinde, hatta geçmişine, yakın geçmişine, uzak geçmişine bile baktığımızda inanın böyle bir yatırım yok yani. Bu kadar yatırım almışlığımız yok. Ama hamdolsun bu altı ay içerisinde yirmi beş okulumuzun ihalesi verildi. Bu yakın bir ay içerisinde de bütün çalışmalar neredeyse tamamlandı. Diğerleri de hızlı bir şekilde yapılıp bu yıl içerisinde biz bu işlemi bitirme niyetindeyiz.
Program Aile Okulu kurs eğiticisi Murat Eltutmaz'ın verdiği eğitimle devam etti.
Okulda öğrenilen ve edinilen bilgi, bilgi ve davranışların hem aile içinde hem de sosyal yaşam içerisinde sürdürülebilir olması, okul ortamında ve evde yapılanların tutarlı olmasına ve eşgüdümlü olmasına bağlıdır.